1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık suyu ekliyorum. 1 paket instant maya ve 2 yemek kaşığı toz şeker karıştırıyorum. 1 su bardağı un karıştırıyorum mayalanması için. 15-20 dakika kadar bekletiyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta un ekledim. Azar azar unumu ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde bekletiyorum mayalanması için. İyicene yoğuruyorum. Hamurumu açtım. Çok fazla inceltmedim. Bir çay bardağıyla yuvarlaklar kesiyorum. Hepsini kestim. Bu şekilde yine yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlendiriyorum. Bakın 15-20 dakikanın sonunda iyice kabardılar. Tavama bolca sıvı yağ aldım ve kızdırdım. Kızgın yağın üzerine hamurlarımı atıyorum. Atar atmaz bir çeviriyorum önce.